Alo, buyurun. Evet. Sen misin kızım? Bir dakika. Seni istiyorlar bey.
Arayan kim?
O.
Kapat telefonu! Konuşmak istemediğimi bilmiyor musun?
Şey kızım, ne diyeyim bilmem ki, bilirsin durumu. Değişen bir şey yok. Konuşmak istemiyor.
Sadık efendi, Allah rızası için kapatma. Onunla konuşmalıyım. Yalvarırım sana, onu razı et.
Elimde olsa yapmaz mıyım istediğini? Ama gel gör ki çaresizim.
Kurbanın olayım Sadık efendi. Ne olursun konuştur bizi.
Gel, konuş şu çaresizle.
Çok uzattın Sadık Efendi, kapat telefonu!
Gel kendin kapat öyleyse, yetti artık be! Seni bilmem ama ben bir kalp taşıyorum. Kız kapına gelir kovarsın, aman diler aldırmazsın. Ne de senden çektiğim? Hiçbir hakkım yok üzerine senin. Yani bak, ya gidip iki laf edersin kızla ya beni bu evde göremezsin.
Alo, cevap verin, konuşun. Anne, anneciğim. Alo, Nazmi cevap ver. Lütfen Nazmi, konuş onunla. Suçlu da olsa nihayet bir anadır o. Yabancı kabul et, sokakta kalmış bir düşkün kabul et. Ama daha fazla acı çektirme, konuş lütfen.
Ne istiyorsun?
Allah razı olsun Nazmi. Teşekkür ederim cevap verdiğine. Seni mutlaka görmem lazım. Evinin karşısındaki tepede bekliyorum seni.
Gelemem. Seni görmek istemiyorum. Benim için bir ölüsün, anlıyor musun? Her şeyinle mezara gömdüm seni.
Razıyım Nazmi. Senden beni diriltmeni değil, çocuğumuzu yaşatmanı istiyorum. Günahsız bir yavruya acı çektirmek, Allah indinde en büyük günahtır. Gel, yalvarırım gel. Ne olur gel Nazmi. Çirkin bir iftira için
Hayır, hayır, bir iftira değildi.
ispat edeceğim sana. Ve bir daha seni rahatsız etmeyeceğim. Söz veriyorum, yemin ediyorum. Allah rızası için gel Nazmi, ne olur gel.
Peki, geleceğim.
Sana bu yaraşırdı Nazmi. Teşekkür ederim.
Talihsiz yavrum benim, garip kuşum. Artık senin de bir yuvan olacak. Bülbüller gibi cıvıldayacaksın baba ocağında. Okuyup adam olacaksın. Yoksa senden ayrılmaya razı olur muyum yavrum? Ateş düştüğü yeri yakar. Gelsinler de bana sorsunlar, senden ayrılmak ölümden beter mi değil mi? Hangi ana bebeciğinden kopmak ister? Mecburuz oğlum. Şimdi uslu uslu otur burada. Babacığını bekle. O gelince bir sarıl ki boynuna, içi erisin. Misler gibi kokunu duysun. Duysun ki ayrılmasın senden. Allah'a ısmarladık yavrum. Garip kuşum. Yavrum benim. Yavrum, yavrum.
Şu anda senden iki yabancıyız Zeynep, bunu unutma. Ve bir yabancıdan ne istenebilirse ancak onu iste benden.
Bir şey istemek için değil. Sana çocuğunu vermek için geldim.
Bu saçma ve çirkin inadından vazgeçemedim bir türlü.
Her şeyden vazgeçtim. Senden, sevgimden, canımdan bile. Ama çocuğumdan asla vazgeçemem Nazmi, bunu iyi bil.
Ne yapmamı istiyordun? Seni ölesiye severken beni aldattığın için teşekkür mü etmeliydim? Alnıma leke sürdüğün için seni baş tacım etmeliydim.
Sadece inanmalıydın. İnanmalıydın Nazmi. Ben bir kere seven kadınlardanım. Erkeğim sendin. Bir başkasının eli değmedi bana. Öyle olsaydı öldürürdüm kendimi.
Tam tersi oldu. Senin yerine dostun öldü.
Hayır! Yemin ederim ki hayır.
Kocasını aldatan bir kadından yalan da yemin de beklenir. Boşuna uğraşma! Sen günah çocuğuna başka bir baba ara!
Senden ayrıldıktan sonra yaşamak ölmekten zor geliyordu bana. Ama yavrum için yaşadım. Ne yazık ki daha doğmadan kaderi kötü yazılmıştı.
Bunları günah işlerken düşünmeliydin.
Sen düşündün mü hiç? Sen çocuğumuzla birlikte beni sokağa atarken düşündün mü hiç? Senelerdir kapına, ayaklarına yüz sürüyorum. Kendim için değil, bir sübyan için merhamet dileniyorum. Neden diye düşündün mü? Vicdanının sesini dinledin mi hiç?
Ben bir söz dinledim. Hala kulaklarımda çınlayan bir yemin dinledim. Allah huzurunda edilmiş bir yemindi bu. Mahmud'un yemini.
İşte ben de Allah huzurunda yemin etmek için seni çağırdım buraya.
Kısa kes Zeynep. Beni kandırmak için hazırladığın yalanların bir tekine bile inanmayacağım.
Bir yalana değil, gerçeğe inanmanı istiyorum. Mehmet senin öz çocuğun. Şu anda evinin çok yakınında, cami avlusunda. Gidip onu alacaksın. Ben Allah huzuruna çıkarken bileceğim ki yavrum babasına kavuştu. Bebeğim baba kokusunu doya doya kokladı. Ve bileceğim ki tek sevdiğim erkek artık beni lanetle anmayacak. Ölümüme saygı duyacak.
Ölümüne mi?
Evet. Sen ölmek üzere olan bir insan kendini Allah huzurunda hisseder, yalan söyleyemez derdin. İşte şu anda ben de Allah huzurunda sayılırım. Sana yemin ederim ki ben masumum. Mehmet senin çocuğun!
Zeynep! Zeynep!
Zeynep, niçin, niçin yaptın bunu?
Allah huzurunda yemin ediyorum ki çocuk senin Nazmi, ikimizin.
Konuşma, kurtulacaksın Zeynep.